Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bu arada tırnaklar. Tırnakları taktım, görüyorsunuz. Bugün arkadaşlar labubularımız, görüyorsunuz ki labubum. Böyle bir labubum var ve bu labubum arkadaşlar ıı, dişlerini görüyorsunuz zaten. Dişlerini boyayacağız. Rengarenk yani. Boyamız da bu. E, reklam değildir bu arada. Evet. Tırnakları çıkaracağım çünkü arkadaşlar yapılmıyor tırnakla. Yani çok zor oluyor. Çıkardım ve koydum buraya. Burada renklerimiz var. Şöyle göstereyim bir dakika. Arkadaşlar bir dakika hemen. Işığı açtım biraz ama hmm, yani orta oldu. İyi ya da kötü. Arkadaşlar böyle boyamız vardı biliyorsunuz ki ve şimdi bunu açıyorum. Ve sizce hangi renk yapalım? Bence arkadaşlar e, böyle şey rengarenk tarzı yapmak istedim ben. Çünkü hem arkadaşlar üzerindeki şöyle göstereyim ben size. Renkli kendisi de şöyle göstereyim. O yüzden bence şey yapmalıyım ben bunu. Üstünde hangi renkler varsa sarı, yeşil falan diye yapmalı, yapmalıyım. Şimdi ilk öncelikle ben pembeden başlamak istiyorum. İnşallah güzel olur diyorum. Açtım. Arkasına da takıyorum, yeri var çünkü. Evet arkadaşlar şöyle boyamaya başlayacağım. Boyamasa mıydım diyorum biliyor musunuz? Neden diye sorun. Olmayacak gibi geliyor ama inşallah olur. Çünkü arkadaşlar boyamak acayip zor bunu. Bir dakika. Neyse çıkıyor arkadaşlar Allah'tan. Burnunu da boyarız bu arada. Burnu çünkü şey rengi gitmiş. O yüzden.
En son halini göstereceğim arkadaşlar ben şu anlık size. Çünkü yani güzel oluyor mu hiçbir fikrim yok gerçekten. Sizce güzel oluyor mu? Arkadaşlar bunu da tamamladım ama size sürpriz olacak. En son göreceksiniz yani. Hmm. Hemen sıradakine. Ay. Ee, bu sefer de sarı yapmaya karar verdim. Yapalım. İnşallah güzel olur. Arkadaşlar güzel oluyor bence. Çünkü ne bileyim yani güzel oluyor. Evet. Maviyle yapıyoruz. Arkadaşlar korkuyorum çünkü e, şey rengi koyu gibi olduğu için çok belli olur. Ay. Bu elim temiz olduğu için bu elimle tutuyorum labu, labubuyu. Öncelikle arkadaşlar size uyarıyorum. Ee, öncelikle arkadaşlar yapacaksanız labubunuzu e, şey yapın. Ee, önce yan çizgilerini çizin ki daha şey olsun yani daha kolay olsun yapmanız. Hemen.
Her yerini mahvettim arkadaşlar. Her yerini ama. Arkadaşlar bu dişini boyamamaya karar verdim ben. Gerçekten. Gözüne gelmiş. Geçti. Ee, neyse. Çok güzel boyuyorum bu arada. Neden bu kadar güzel boyuyorum arkadaşlar ben? Anlamıyorum da. Ee, maviye boyamıyoruz artık. Gerçekten söylüyorum ve başka boyaya geçelim. Bununla yapmaya karar verdim. Evet. Açtım kapağıyla. Arkadaşlar bir sürü dişi var. Hiç yapasım gelmiyor bir dakika. Yemeyecek mi diye baktım da yemiyor. Çok fazla. Arkadaşlar bana yeter ki güzel bir renk çıksın. Yani bana göre böyle olması gerekiyor. Kapak düştü. Mesela sildim mesela şunları da. Arkadaşlar ben çok güzel bir taktik buldum ve bu taktiği herkesin yapmasını öneri, öneririm yani ben öneririm.
Evet, bu duşu hazır. Tek bir kerecik daha dağıttım. Tamam. Arkadaşlar boyayabildiğim kadar yapıyorum yani. Ee, tam net yapsa aslında benim için daha güzel olur ama böyle oluyor. Bununla yapıyorum.